Tsunami doğanın en güçlü ve en ölümcül güçlerinden biridir. iki bin dört yılında Hint Okyanusu'nda, iki bin on bir yılında Japonya'da gerçekleşen tsunami'de felaket yaşandı. Her iki tsunami'de on binlerce insan öldü. Bu sayılar yaşanan birçok depremin neden olduğu ölü sayısından bile fazlaydı. Hint Okyanusu'nda meydana gelen deprem tsunami oluşturmuş, başta Endonezya olmak üzere Hindistan, Sri Lanka, Tayland ülkelerinde büyük yıkıma neden olmuştur. iki bin dörtte Hint Okyanusu'nda oluşan depremde nükleer bombalar da dahil olmak üzere İkinci Dünya Savaşı'nda patlayan bütün patlayıcıların toplamından daha fazla enerji salınımı ortaya çıkarmıştır. Bu muazzam enerji otuz metre yüksekliğinde dev dalgalar üretti. Bu yükseklik ortalama on katlı bir binanın boyuna eşittir. Oluşan bu dalga ilk olarak Endonezya kıyılarına, daha sonra Hindistan, Tayland, Sri Lanka kıyılarına ulaştı. İnanmak güç olsa da Afrika'nın doğu kıyılarına kadar etkili oldu. Fotoğraflarda görebileceğiniz gibi bu alanlarda ağır yıkımlara neden oldu. Bu dev güç iki yüz otuz binden fazla insan hayatını kaybetmesine neden oldu. Tarihte insan ölümleri açısından ilk sırada olsa da vermiş olduğu hasar bakımından Japonya tsunamisi daha fazla hasara neden oldu. Pasifik Okyanusu'nun Japonya'nın doğu kıyılarında oluşan deprem sonucunda kırk metreden yüksek dalgalar oluşmuş, dev dalgalar Japonya'nın kıyılarına vurmuştur. Dalgalar kıyıdan içeri doğru on kilometre ilerlemiştir. Resimde görebileceğiniz gibi Japonya için tam bir felaket olmuştur. Bu dev canavar üç yüz milyar dolar hasara neden oldu. Bu rakam Türkiye'nin yıllık gayri safi milli hasılanın yarısına eşittir. Aslına bakılırsa oluşan bu dalgaların boyları normal sayılır. Bunların dışında bir de mega tsunamiler vardır. Mega tsunamiler depremlerin oluşturduğu normal tsunamilerin aksine devasa kütlelerin suya ani düşme zamanlarında oluşurlar. Muhtemelen bunun en dehşet verici örneği bin dokuz yüz altmış üç yılında İtalya'da Venedik'in yüz metre kuzeyinde yaşandı. İtalya hükümeti ve bir inşaat firması dünyanın en büyük barajını inşa ediyorlardı. Tabii ki o zamanın en büyük barajı olacaktı. Burada en büyük sorun baraj için seçilmiş olan alan istikrarsız, sürekli hareket eden dağlardan oluşuyordu. Baraj tamamlanmadan önce birkaç heyelan meydana gelmiş fakat İtalyan hükümeti bunların ciddiye almamakla birlikte bunu haber yapan gazeteciler hakkında toplumsal düzeni baltalamak suçundan dava açmıştır.
Mühendisler konunun üzerine düşerek heyelana karşı hesaplamalarda bulundular ve barajın rezervuarında belirli bir miktar suyu çektiler. Kontrollü bir heyelan planlamışlardı. Tek sorun ise hesapladıklarından on kat daha fazla güçlü heyelan oluşmasıydı. Görüntülerde yer alan alan barajın su tutma alanıydı. Muazzam toprak ve kaya kütlesi baraj rezervuarına düştü. iki yüz elli metre yüksekliğindeki dalgalar barajı aşarak köylere doğru yöneldi. Oluşan bu dalga Trans Amerika binası boyundaydı ve baraj setini aştıktan sonra yerde altmış metre derinliğinde çukur oluşturmuştu. Bu felaket yaşandığında bu açıdan baraja bakmış olsaydınız gökyüzü tamamen su ile kaplanmış olacaktı. Bu fotoğraf felaket yaşanmadan önce Longarone kasabasından çekilmişti. Bu da olay yaşandıktan sonra çekildi. Tam bir yıkım olmuştu. iki binden fazla insan yaşamını kaybetmişti. Fakat yakın tarihimizde yaşanan en büyük mega tsunami bu değildi. Bundan daha büyük bir dalga bin dokuz yüz elli sekiz yılında Alaska'nın Lituya körfezinde oluştu. Güçlü bir deprem sonrasında körfezin arka kısmında heyelan meydana geldi. Körfeze düşen kütle sonucunda beş yüz yirmi beş metreyi bulan dev dalga oluştu. Dev dalgalar körfezin diğer kıyısına çarparak büyük bir yıkıma neden oldu ve yüz binlerce ağacı yok etmişti. Oluşan bu dalga New York'ta yer alan Empire State gökdeleninin yüksekliğinden daha fazlaydı. Fakat heyelan sonucunda oluşan en büyük tsunami bu da değildi. bir buçuk milyon yıl önce Hawaii'de Molokai adasında meydana geldi. Molokai adasında bulunan yanardağın üçte biri okyanusa düşmüş ve altı yüz metre yüksekliğinde tsunami oluşturmuştur. Ada zincirinin büyük bir kısmı su altında kalmıştır. Oluşan bu dalga yüksekliği Mısır'da bulunan Keops piramidinin dört tanesinin üst üste konmasından daha fazladır. Ama bu bile dünyada oluşmuş en büyük dalganın yanında sönük kalır. Bu inanılmaz dalgayı oluşturan dünyaya çarpan bir asteroitti. Yaklaşık altmış altı milyon yıl önce Meksika körfezine çarpan asteroid sadece devasa dalgalar oluşturmadı, aynı zamanda dinozorların sonunu getirdi. Asteroid on kilometre çapındaydı ve inanılmaz bir enerji açığa çıkardı.
Bu enerji yirmi yedi ton ağırlığına sahip Çar hidrojen bombasının iki milyon adedine eşittir.
Пылевой столб, поднимающийся с земли, быстро увеличился в объеме.
Bu çarpma ve patlamadan sonra beş bin metre yüksekliğinde dünyayı dolaşacak dalgalar oluştu.
Через несколько секунд после взрыва диаметр пылевого столба составлял около десяти.
Bu yükseklik Alp dağlarının zirvesinden bile fazlaydı. Bu inanılmaz gelse de altmış altı milyon yıl önce bu olay gerçekleşti. Böyle bir çarpma tekrar yaşanması durumunda insan yaşamının sonu gelebilir.